Sevda, çıkıyoruz dedim. Hadi çabuk.
Abla!
Sevda, iyi misin sen?
İyiyim. İyiyim. Kim bunlar Ali? Ne istiyorlar bizden?
Bilmiyorum Sevda.
Abla!
Sevda!
Abla çok korktum.
Tamam. Tamam. Tamam canım geçti.
Abla ne oluyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Sinan.
Sevda. Canım iyi misin?
Ne kadar iyi olunabilirse Tuğçe.
İyisin değil mi Sevda? Bir şeyin yok.
Burası güvenli değil Sevda. Hadi çıkalım.
Nereye? Sevda'nın başına açtığın belalar yetmedi mi?
Yine senin yüzünden oldu değil mi?
Burada sıkıntı var. Sevda'yı hemen buradan çıkarmam lazım.
Sıkıntının kaynağı sensin. Ne geliyorsa Sevda'nın başına senin yüzünden geliyor.
Bir daha seni ablamın yanında görmeyeceğim.
Sinan. Bir sakin ol. Konuşalım.
Konuşacak zaman yok Sevda. Hadi buradan çıkıyoruz.
Ablam hiçbir yere gitmiyor dedim. Sen git. Bir daha da karşımıza çıkma.
Sevda, Sinan doğru söylüyor. Ya görmüyor musun bu adam belanın ta kendisi.
Hadi Sevda.
Ablam gelmiyor dedim.
Sinan. Ablanı düşünüyorsan çekil.
Ay Sinan! Ali dur yapma.
Duracak zaman değil Sevda. Hadi buradan çıkmamız lazım.
Bırak Sevda'yı.
Çekil önümden.
Çekilmem. Sevda'yı o kanlı dünyana sokamayacaksın. Sevda'yı bırak. Cehenneme kadar yolun var.
Uygar Bey. Ali.
Bırak ablamı yoksa öldürürüm seni.
Sinan. Ne yapıyorsun ablacığım? İndir şunu.
Sinan, bak ablanın güvenliği için...
Ablam sen yokken zaten güvendeydi. Bırak ablamı yoksa öldürürüm. Ablamı rahat bırak.
Sinan, sen ne yaptığını bilmiyorsun.
Ablam senin yüzünden kaçırıldı. Çekip gideceksin ablamın hayatından.
Sinan. Bak indir artık şu silahı.
Yaklaşma abla.
Sinan bak. Şimdi ablanı alıp gideceğim. Sen de hiçbir şey yapmayacaksın. Çünkü ablanı seviyorsun. Çünkü ablanın güvende olacağı yer benim yanım. Tamam mı? Hadi Sevda.
Lan. Günah benden gitti.
Sinan yeter.
Abla çekil.
Sinan kendine gel, indir şunu.
Abla çekil dedim.
Çekilmem. Ali'yi vurmana izin verir miyim sanıyorsun? Hadi. Hadi indir şunu. Hadi ablacığım, hadi. Ablacığım. İnan bana Ali bana iyilikten başka hiçbir şey yapmadı. Onu boş yere suçlama. Benim güvende olmamı istiyorsan Ali ile birlikte gitmeme izin ver. Tamam.
Abla. Ne olur sana bir şey olmaz.
Olmayacak. Olmayacak ablacığım, hiçbir şey olmayacak. Ali beni koruyacak, tamam mı?
Pilot, ne yapıyorsun sen burada?
Heh. Yeni mekanımızı teftiş ediyorum oğlum. Artık silah işlerini buradan yapacağız.
Ya pilot, yaktığın malların parasının binde birini bile bulamadık daha kardeşim.
Ha? Nasıl bulamadın oğlum? Ha? O kadar çevremiz var.
Sadece verdiğimiz borçları toplasan yine olurdu oğlum.
Hala anlamıyorsun değil mi? Malları yaktığını öğrenmişler. Herkes seni defterden silmiş. Selamımızı bile almıyorlar artık pilot.
Ben onların ahde vefalarına Vedat. Ama bir gün benim elime tekrar düşerler. O zaman tabaktan tuz yalatmazsan benden amerdim.
Ya pilot, bak Takacı hazırlığını yapmıştır, hamle yapmamızı bekliyor. Orduyla gelecekler üstümüze kardeşim, bak orduyla.
Ya tamam oğlum, sen bir sakin ol. Ben şimdi konuşurum Takacı'yla. Bir orta yol bulunur. Takacı. Ben pilot.
Hangi pilot? Çıkaramadım. Paran neyse veririz deyip atar gider yapan. Sonra da sözünü yutan pilot mu?
Biz sözümüzü yutmayız Takacı. Borcumuz borç. Tamam, bir takım sıkıntılarımız oldu. Ama şimdi silah işine gireceğim. İlk sevkiyattan senin borcunu ödeyeceğim.
Pilot, bu piyasada vaktinde ödenmeyen borcun kazası olmaz. Ben senin gibi yüzlerce insanla çalışıyorum. Ayrıca biz senin uçağını düşüşe geçirdik bir kere. Bir daha da sene o uçağın burnu havaya kalkmaz.
Senin fırtınan benim uçağıma sökmez Takacı. Tamam, büyük olmasına büyüksün ama ölene, kalana, düşene, kalkana sen karar verecek değilsin, anladın?
Ben karar veririm pilot. Ben karar veririm. Ölene de kalana da ben karar veririm. Bundan böyle benim hava sahamda sana nefes almak yasak. Ya borcunu ödersin, ya İstanbul'u terk edersin, ya da senin kafanı kopartırım.
Takanı, tayfanı topla gel al lan. Bakalım kim kimi kopartıyor Takacı. Gelmezsen şerefsizsin lan. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın.
Senin bir orta yol buluruz dediğin bu muydu pilot?
Ya ne yapacaktım? He? Adamın tehditlerine eyvallah mı diyecektim? He?
Bana bak, o pilot itini bana hemen getirin. Tek parça olarak.